Aşağıda bir bölgenin coğrafi koordinatları gösterilmiştir. Bu bölgeyle ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğruluğu kesin değildir? A şıkkında kuzey-güney yönündeki genişliği doğu-batı yönündeki genişliğinden fazladır diyor. Baktığımızda rakamların enlem derecelerinin güneye doğru arttığını, yani bu merkezin ya da bu alanın e, güney yarımkürede olduğunu görmekteyiz. Güneye doğru bir artış var. Bunun yanında boylam derecelerine baktığımızda batıya doğru bir artış söz konusu. Yani ekvatorun güneyinde başlangıç meridyeninin batısında olan bir bölgeye karşılık geliyor. Kuzey-güney yönündeki genişliğine baktığımızda kırk ile yetmiş arasındaki farkta otuz çarpı yüz on birden otuz çarpı yüz on birden buradaki uzaklığı bulmak mümkün. Bunun yanında yine e, baktığımızda on ile kırk arasında da otuz fark var. Ancak boylamlar arası fark kutuplara doğru daralmakta ve sadece ekvatorda iki meridyen ya da boylam arası yüz on bir kilometre olmaktadır. Yani buradaki farkın özellikle daha az, yani kuzey-güney yönündeki farkın daha fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani doğru bir bilgi. Bölgenin kuzeyindeki sahil şeridi güneyine göre daha girintili çıkıntılıdır. Ki burada baktığımızda denize kıyısının olup olmadığını göremiyorum. Çünkü deniz verilmemiş, herhangi bir yer verilmemiş, sadece alanı verilmiş. O yüzden buna ulaşamadık. Güneyinde yirmi dört saatten daha uzun gündüz ve geceler yaşanabilir. altmış altı otuz üç kutup dairelerine girdiğimizde biz yirmi dört saatten daha uzun gündüz ya da gece tarihe göre yirmi bir Aralık ya da yirmi bir Haziran'a göre yaşayabiliyoruz. Doğusu ile batısı arasında yüz yirmi dakika zaman farkı vardır. Ki burada otuz boylam fark olduğunu, bunu iki boylam arasındaki dört dakika ile çarptığımızda yüz yirmi dakikalık bir farka ulaştığımızı söyleyebiliyoruz. O yüzden bu doğru. Türkiye'den bu bölgeye ulaşmak için güneybatıya doğru gidilmelidir. Ne dedik? Güney yarımküre ki Türkiye kuzey yarımkürede. Bunun yanında Türkiye doğuda, bu batıda. O zaman güneybatı yönünde hareket etmemiz gerekiyor Türkiye'ye göre. O yüzden bu da doğru bir bilgi oldu. Dediğimiz gibi buradaki özel konum şartlarını göremediğimiz için, denize kıyısının olup olmadığını bilemediğimiz için böyle bir kesin bilgiye ulaşmak mümkün olmadı. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı alanlarda deniz seviyesinin yükselmesiyle dağlar arasındaki senklinal ve vadiler sular altında kalır. Bu alanlarda oluşan kıyılara Dalmaçya kıyı denir. Dalmaçya kıyı tipinde birçok ada bulunmaktadır. Bu tip kıyılar haritadaki numaralanmış alanların hangilerinde görülür? Bir numaralı alan okyanus ki Atlas Okyanusu'na kıyısı olan bir bölge. Burada okyanus kıyılarında özellikle gelgitin etkisiyle bazı haliçli kıyıları ya da özellikle gelgitin etkisiyle oluşan kıyıları görebilmekteyiz.
Bunun yanında Adriyatik Denizi kıyılarında, özellikle Hırvatistan gibi ülkelerin kıyılarında biz Dalmaçya kıyı tipini daha karakteristik olarak görmekteyiz. O yüzden ikiyi kesin almamız gerekiyor. B ve E şıklarını eleyelim. Türkiye'de ise Finike Kaş kıyılarında Dalmaçya kıyı tipini görüyoruz. Yani iki ve üç olması gerekiyor. dörtte ise Doğu Karadeniz kıyıları verilmiş. Bu alanda boyuna kıyı tipini görmekteyiz. Ki Dalmaçya kıyı tipi Hırvatistan gibi eski Yugoslavya kıyıları, Adriyatik Denizi kıyıları ve Finike Kaş'ta olduğu için C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yeryüzünde verimli tarım topraklarının bulunduğu, sanayi ve hizmet sektörünün geliştiği, ulaşım olanaklarının iyi olduğu ve yolların kavşak noktasında yer aldığı, ticaret ve turizm potansiyelinin yüksek olduğu yerlerin nüfuslanma ve yerleşme açısından uygun alanlar olduğu görülmektedir. Bu özellikler dikkate alındığında haritadaki numaralanmış alanların hangisinde nüfuslanma ve yerleşmenin fazla olması beklenmez? iki numaralı alan Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyıları, doğu kesimi. Burada nüfus oldukça yoğun ki ticaret gelişmiş, turizm potansiyeli yüksek, ulaşım gelişmiş, sanayi ve hizmet sektörü gelişmiş. üç Batı Avrupa ki yine gelişmiş alanlardan birisi, nüfus yoğun bir şekilde karşımıza çıkıyor. Mısır, Nil Deltası, Nil'in olduğu alanlar verimli tarım alanları kısmında öne çıkmakta. beş numaralı alan Çin kısmında ki dünyada nüfusun en yoğun olduğu alanlardan birisi. Ancak bunun yanında Güney Amerika'da verilen bir numaralı alana baktığımızda dağlık engebeli alanları da görmekteyiz. Bu alanlarda özellikle bazı kısımlarında çöller de bulunmakta. O yüzden nüfusun seyrek olduğu bir alan olarak karşımıza çıkıyor. Beklenmez dediği için de seyrek olan bir numarayı yani A şıkkını doğru cevap olarak dikkate alabiliriz. Batı Avrupa ile Kuzey Amerika'yı birbirine bağlayan Kuzey Atlantik yolu dünyadaki deniz yollarının en önemlisidir. Bu iki bölgenin dünyanın en önemli üretim ve tüketim merkezleri olması, tüm deniz yolları içinde yük taşımacılığının önemli bir kısmının bu yolda gerçekleşmesi bu durum üzerinde etkili olmuştur. Baltık Denizi'nin kuzeyinden yola çıkan balık konservesi yüklü bir gemi bu yolu takip ederek New York limanına ulaşmak istediğine göre aşağıdaki deniz, boğaz ya da kanalların hangilerinden sırasıyla geçmiş olabilir? Ki burada Baltık Denizi'nden yola çıktığımızda Kiel kanalını kullanmamız gerekiyor. Kiel kanalından sonra özellikle Kuzey Denizi, bunun yanında buradan Dover Boğazı'yla birlikte Amerika'ya ulaşması söz konusu olacaktır.
Ki Bering Boğazı'na baktığımızda Asya ile Amerika kıtasının en yakın olduğu yerde ki burayla bir alakası yok. Manş Denizi, Karayip Denizi diyor ki Karayipler özellikle Orta Amerika kısmında ki burayı da geçmiyor. New York limanına direkt ulaşıyor. Kızıldeniz ki Kızıldeniz'de hiçbir alakamız yok. Kızıldeniz bulunduğu alan itibariyle dünya üzerinde işaretlediğimiz yerde ki burayla da bir bağlantımız olmadı. Dover Boğazı, Manş Denizi, Bering, yine Bering geçtiği için onunla yine bir bağlantımız yok bu geçişte. Kiel, Kuzey Denizi ve Dover olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacak. Kerç, Manş, Panama ki Panama kanalı da Orta Amerika'da yine New York'a ulaşmak için buradan geçmemize gerek yoktur. O yüzden bunu da eleyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. İnsanların geçmişten günümüze doğayı kullanma becerileri geliştikçe ve nüfus arttıkça doğadan yararlanma biçimleri de çeşitlenmiştir. Günümüzde insanlar doğal ortamdan farklı amaçlar doğrultusunda değişik biçimlerde yararlanmaktadır. Bu yararlanma biçimleri arasında yer alan çalışmalarından hangileri insanların doğuştan getirdikleri temel ihtiyaçlarıyla doğrudan ilgilidir? Bir numaralı öncülümüzde Dubai'de aşırı yapılaşmadan dolayı boş arazi kalmadığı için denizin doldurularak yapay adalar inşa edilmesi ki yaşam alanı oluşturma kısmında dikkate alındığı için geçmişten günümüze insanların yaşaması için bir eve ya da bir daha eskiye gidersek mağaraya ihtiyaç duyması gibi noktalarda bu da insanların doğuştan getirdikleri temel ihtiyaçlardan birisi barınma isteği. iki. İstanbul Boğazı'nın iki yakasını birleştiren tüp geçitler, tüneller ve köprüler yapılması bu ulaşımla alakalı ki temel ihtiyaçlar kısmında eskiden beri dikkate aldığımız bir özellik değil. üç. Güneydoğu Asya ülkelerinde Vietnam'da e, teraslanmış yani basamaklandırılmış yamaçlarda pirinç tarımı ki tarım da yine geçmişten günümüze olan ekonomik faaliyetlerden ve insanların özellikle temel besin maddelerinden birisi olan pirincin üretilmesi yine doğrudan ilgili olarak karşımıza çıkıyor. Yani burada barınma, bunun dışında baktığımızda özellikle karnını doyurma, yeme, içme durumu, bunun yanında giyinme, yani bunlar insanların temel ihtiyaçları oluyor. O yüzden bir ve üç yani E şıkkı doğru cevabımız oldu.